Var da konuyu geçeceksek ben Dünden beri içim içimi yiyen bir konu var.
Bak efendim. Söyle tabii ki. <clears throat> Burası tam yeri.
Yani biz Berke ile böyle atışıyoruz ediyoruz ama onu bu konuda savunmak istiyorum. Yani bu konuda ona bir yanlış döndüğünün bilincindeyim.
Nedir o?
Dün servisler değişmiş giderken. Biz genelde farklı bir servise, neyse ben en arkaya geçtim. Saklandım servisin arkasına. Yani saklandım dediğim yattım. Görünmedim ön taraftan. Sonra Aynur geldi. Şöyle bir şey duydum. Hatta söylediği kişiyi de biliyorum. Beni yüzleştirebilirsiniz. Yani iftira atmıyoruz yani servise geçen olaylardan. Ya dedi çok yakışıklı erkekler gelecekmiş. Aynur'a sormak istiyorum. Hani bu adam sana bu kadar çaba gösterirken, sana bu kadar yüksekken.
Yeni adaylarım bekliyor.
Yani neyin derdindesin?
Ya sana ne? Sana
Sana ne değil de ben duyduğum bu şeyi söylemem gerekiyor. Yani söylememeli miyim?
Ay siz kendi aranızda konuşurken normal, biz bize söyleneni söyleyince mi anormal?
Yok,
Böyle bir şey duydum, paylaştım. Sana da paylaşmadım. Sen de o zaman kulağını açıp radarlarını açıp beni dinlemeseydin. AirPods gibi kılıf gibisin yani.
Bir şey söyleyeceğim. Üç koltuk önünde duruyorsun yani. Ben onu nasıl duymayayım?
Ay gerçekten şaka gibi. Ya bu böyle bir bilgi geldi ama ben çok yakışıklı erkekler gelecek, ben onlarla olacağım gibi bir şey değil. Çok yakışıklı erkek dışarıda da var. Biliyoruz değil mi bunu?
Bence çok yersiz bir kelime yani. Ne, hayır, sana ne yani gelecek erkeklerden?
Ne?
Onu söylemen çok garip.
Ya seni hiç ilgilendirmiyor. Sen o kategoride değilsin zaten, üstüne alınma.
Beni zaten hiç ilgilendirmiyor. Ben sadece bunu Berke'ye söylemek durumundayım. Berke'nin yorumunu merak ediyorum açıkçası. Ya ben niye derim ki yani ay Murat çok güzel kızlar gelecekmiş kanka. Ya çok şey mi?
Siz de kendi aranızda konuşuyorsunuz böyle şeyleri.
Vallahi hiç böyle bir şey konuşmadık kendi aramızda.
Herkes herkesi beğenince normal, ben yakışıklı biri gelecek deyince mi anormal? Ben anlamıyorum sizi yani.
Ben tanışma yolundayken birisini beğeniyorum dediğimde neler oldu?
Ama ben seni beğendiğimi söylemedim. Ben yakışıklı erkekleri beğendiğimi, yakışıklı erkek gelecekmiş.
Normal mi sence bir ilişkisi olan bir kadın, ya ilişkisi değilse de yani her ne kadar kabul etmiyorsanız da görüşüyorsunuz diyelim.
Ya biz hiçbir şey konuşmayacak mıyız? Buraya pişpirik atmaya mı geldik arkadaşlar?
Hayır, bu söylenecek bir şey.
Ya duyduğumu söyleyeceğim yani. Bu adam bir ilişkiye giriyor çünkü. Bu adamın sana karşı bir emeği var. Ben o söylediğin kelimenin kesinlikle şey olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, Yani yalnız olsan mesela, hiç yok mu bunun yorumu arkadaşlar?
Art niyetsiz olduğunu düşünmüyorum.
Yani yalnız olsan söylesen problem yok. Söyle istediğin kadar.
Ya burada herkes hoşlandığını söylüyor birilerinden. Ben böyle bir cümle kurduğum için mi ben yanlışım?
Orada bir niyet var. Niyetini ifade ediyor. O sırada mümkünse oluyor, mümkün değilse tartışma çıkıyor zaten yani.
Diyor ki yani, yakışıklı erkekleri mi bekliyorsun aday değiştirmek için?
Berke.
Öykü Hanım, kötü niyetli yaptığını düşünmüyorum ama sabah erkekler evindeyken Batın gelip böyle daha yüzüme söylese, burada bunu yapmasa belki daha iyi olabilirdi benim için. Veya onun için. Nasıl olduğu da önemli değil. Tabii ki hoş bir kelime değil. Ama şöyle de bir şey biliyorum. Herkes biliyor. Arka tarafta kimler kimler neler için nasıl konuşulduğunu, kimler işte kimleri beğendiğini, kimlerin gelmesini istediğini herkes çok iyi biliyor. Yani o yüzden kimlerin kimlerle ne konuştuğunu erkekler evinde de çok iyi biliyorum. Kızlar evinde de çok iyi biliyorum.
Biz de bilelim, söyleyin de biz de bilelim.
Yok, şu an ben bunu yapmak istemiyorum işte. Ama çok iyi biliyorum. Tabii ki merak ediyorum acaba hani yakışıklı da...
Arkadaşlar bu buranın konusudur. Yani Batın yaptığı bir sıkıntı yok.
Evet evet tabii ki tabii ki. Tabii ki. Ben genel anlamda herkesin bildiğim için yani çok, çok uzun sürer. O yüzden
Ya anlatsana ya.
Öykü Hanım daha ilerleyen günlerdeyiz. Belki zamanı geldiğinde.
Hayır, ben sana bir şey soracağım zaten. Yani konuyla ilgili kısmını bitir, bir şey soracağım zaten.
Tamam, genel anlamda zamanını bekliyor olabilirim bildiğim şeylerin.
Heh.
Çünkü kimseye ben saygısızlık yapıp direkt böyle böyle bir şey yapıyor demek istemiyorum. İşte biliyorum yani genel anlamda böyle olduğu için o da öyle bir cümle kullanmış olabilir. Tabii ki soracağım niyetini. Nedir ne değildir.
Şimdi sor.
Tabii ki şimdi sorayım. Olay nedir yani bu cümleyi kullanmadaki olay nedir? Biz bir de dün akşam çıkmadan önce buradan ufak çaplı bir tartışmayla çıktık Öykü Hanım.
Biliyorum, bir tuhaf bir kelime.
Onun üstüne olması beni düşündürüyor şu anda ve biz devamında bana cevap falan vermedi. Konuşmadık da hiçbir şekilde buraya gelene kadar. O yüzden merak ediyorum nedir ne değildir durum yani. Bir açıklaması varsa.
Ben sana çok sinirliydim.
Dün mü?
Evet, o yüzden cevap vermememin daha iyi olduğunu düşündüm. Çünkü uyardıkça daha çok kırıldığımı fark ettim ve dün için seninle konuşmak istemedim.
Tamam, ben sana yanlış yaptıktan sonra arabada gidip mesela yakışıklı erkekleri bekliyorum tarzında bir imayla mı söyledim bunu?
Bekliyorum demedim.
Tam hangi imayla söyledin?
Geleceklermiş dedim. Hoşlanıyorum da demedim. Benim üzerime de gelmeyin yani. Kaldı ki biz seninle görüşüyoruz.
Ya üzerine gelmeyin diye bir şey yok. Şimdi benim daha önceki konularımı buradan
Hayır, hepimiz
Peki şöyle yapalım mı?
hepsini biliyorsun.
birilerinin geleceğinin farkındayız.
Hepimiz farkındayız, evet.
Hani bu bir sürpriz değil zaten.
Hı.
Evet, zaten farkındayız.
İlla ki de okey, hani çirkin de olur, yakışıklı da olur.
Vallahi çok yakışıklı da gelecek.
Bunu da biliyoruz zaten.
Beyler çok güzel kadınlar da var.
Yani.
Evet.
Yani senin zaten bir yere demirlememeye gayret ettiğini, hani <laughs> çapayı güvertede tuttuğunu gemici.
Evet. Çok uzun.
Onu o
Hani
Yavaştan alalım.
niyetle yapmıyorum.
gemicisin ya, çapa güvertede.
Onu o niyetle yapmıyorum çünkü dün bazı şakalar benim hoşuma gitmeyen şakalar oluyor. Ya da şakayla karışık söylenen şeylere ben çok çabuk alınabiliyorum.
Bazı sözler de benim hoşuma gitmiyor Öykü Hanım.
Çünkü benim bir çizgim var. Bir erkek bana şakayla karışık bunu diyorsa ben orada da bir art niyet düşünüyorum. Bu bunu diyor ama ne niyetle söylüyor ve
Neyin art niyeti ya?
Peki aranızda geçen bir mesele.
ben çok çabuk alınan bir insanım. Ben öyle olduğunu uzaklaşıyorum.
Aynur bir saniye sakin ol. Ben konuşunca ne olur yavaşla hayatım. Aranızda geçen meseleyi siz biliyorsunuz. Biz de bilelim, seyircimizle de paylaşalım, tekrar görelim. Onun üstüne tekrar konuşalım.
İzleyelim.
Buyurun.
Bugün çok bakmadın bana.
Göz göze gelemedik, moralim bozuldu.
Bayılıyordum çünkü.
Bana mı?
Yere.
Bir kere de bana bayıl.
Düşüyordum ve
Belki para yapıştırma anla çat diye.
Sağ ol aşkım.
Aynadan izliyor mu?
Aşkom gel buraya.
Gelmiyorum. Gene saçma sapan espriler yapmaya başladım.
Prenses buraya gel. Ne dedim?
Ne dediğini düşün istersen. Yok bayılırmış, bana para takarmış. Geri zekalı yani. Böyle bir şey yok ya.
Yere bayılırım dedi. Geri zekalı dersen bir daha Kur'an çarpsın yüzüne bakmam, haberin olsun.
Bakma o zaman. sen De kelimelerini özenli
Tamam bakma. Tamam sen de dikkat edeceksin o zaman. Yere bayılırım diyorsun, ben de şaka yapıyorum. Neyin ciddiyetini alayım şu anda?
Şaka mı sence?
Bak sen, ben böyle geldiğim için sürekli çok fazla üstüne çıkmaya başladım. Ben hiç sevmiyorum bu işi. Ben tamam bir şey söylemeyeceğim senden fazla.
Söyleme zaten.
Yanlış yapıyorsun, haberin olsun. Yanlış konuşuyorsun. Geri zekalı, meri zekalı. Sen nereden buluyorsun bu hakkı mesela? Geri zekalı diyecek.
Sen nereden buluyorsun o hakkı peki bana?
Tamam para yapıştırmada ne var ki?
Bayılan insana o mu yapılır?
Ben diyorum ki düğünlerden de bayılır ya para yapıştırmak için. Tamam bunda ne var ki?
Bayılma değil canım o, dans ederken oluyor.
Yo, gel o Bayılayım da sana para yapıştır kanka mesela.
o bayılma değil o. Bayılma değil o.
Bu değil midir?
Sen oyna, bayıl, ben sana yapıştırırım, merak etme.
Tamam, yapıştır bana. Yapıştır sen bana.
Aynen.
Saçma sapan triplere giriyorsun, bana kullandığın cümlelere dikkat etmiyorsun. Haberin olsun.
Ben nefes alamıyorum artık yani. Astımım yoktu, astımım oldu.
Wow. Oğuz.
Öykü Hanım bence yani Berke kötü bir şey söylememiş burada, hani alınacak da hiçbir şey yok, gerizekalı diyecek de hiçbir şey yok. Ben kendi fikrim, herkes de bence öyle düşünüyor. Hani tamamen şaka babında konuşmuş.
Ya ben böyle şakaları sevmediğimi söyledim ama.
Yani herhalde bu programdan önce bir konuşuyorum lütfen sana zahmet. Bu programdan önce galiba bu erkekler infosu geldi Aynur'a. O yüzden mi Berke'ye böyle davranıyor? Ben onu anlamadım yani.
Hayır.
Böyle olması gerekmez yani çocuğa. Ne kadar bir de hepimiz biliyoruz Berke'nin ne kadar ince davranıp Aynur'un hala perdelerini indirmediğini. Burada da hiçbir şey yokken Berke'ye gereksiz bir yükseliş var. Hani çapa atma mevzusunu dediniz ya, onu bence yapıyor kendisi.
Bunların hiç kardeşi yok.
Aynur.
Siz empati kuruyor musunuz? Sizin kardeşiniz, ablanız vesaire. Biri gelip onu öyle diyecek. Yok bayılınca o. Bu espri ne kadar normal karşılanır.
Abla kardeşlik bir şey yok yani.
Bu espri, her espri. Ya bu bana uygun bir espri değil. Ben çizgileri olan bir insanım ve benim hoşuma gitmiyor. Sizin de kardeşinize yapılsa onun da hoşuna gitmez, emin olun. Siz empati kurmadan Berke'yi korumak adına yorum yapıp üstüme salıyorsunuz şu an.
Berke'yi korumuyoruz. Biz kendi yorumlarımızı yapıyoruz. Burada herkes kendi yorumunu yaparak konuşuyor yani.
Tabii ki de.
Mert.
Öykü Hanım, ben dış göz olarak bir şey konuşmak istiyorum. Yani Berke'yi tanıdığım için söylüyorum. Şimdi Berke erkekler evinde çok özgüvenli davranıyor. Yani bunu herkes biliyordur. Bunu da hani inkar etmez, kendisi de biliyor.
Ama artık gözü kör bir şekilde gittiğini görebiliyoruz. Aynur'un tabii ki çizgileri olabilir, ailesel vesaire olabilir, doğru olabilir, söylediği yakıştırmayı farklı bir boyuta arayabilir ama o kadar çok duvar örmeye odaklı ki Berke bu duvarı aşmak için can çekişiyor. Can çekişirken yediği hakaretleri es geçiyor. Es geçtikçe de bu Berke'yi bence zedeliyor. Yani evde verdiği bir imaj var. Bu imaj tamamen Aynur'la bitiyor. Ben Berke yerinde olsam şunu yaparım. Kendimi geri çekelim.
Evde aslan, bu tarafta kedi.
Aynısını bugün Berke'ye de söyledim. Sen aslansın ama Aynur'un yanında kediye dönüyorsun dedim. Yani ya aslan ol ya kedi olman lazım. İlişkinde tabii ki istediğin gibi olabilirsin. Biz de öyleyiz. Yeri gelecek. Şimdi ben de Buse'yle tanışma yolundayım. Ben de bir şekilde onun suyuna gitmek zorundayım. Ama Aynur yanlış anlama sakın. O kadar çok sert duvar örüyorsun ki haklı olabilirsin. Kendi sebeplerin olabilir. Hani o yakıştırmaları sevmiyor olabilirsin. Ama bunun da bir şeyi vardır. Erkeğe aktarılma şekli vardır. Ama gerizekalı olarak söylemezsin. Veya ne bileyim az önce mesela Bat'a da söyledin ya.
Ya orada benim bir sözüm konu oluyor.
Hayır.
Onun söylediği konu olmuyor ama.
Tamam bunu düzgün bir şekilde aktar. Mesela Bat'a da az önce ağır bir şekilde söyledin.
Ve ben sinirli olan bir insanım demek ki.
Tamam sinirli olman ama bunu her şeyi böyle...
Tamam onu da bana ben ilk başta bak benim orada dediğim bir şey yok. Kendisi bana bu şekilde ve ben Berke'yi defalarca uyardım. Bana bu tarz espriler yapma.
Peki şunu söyleyeceğim.
Bu esprilerden hoşlanmıyorum. Hani sussun diye gülüyorum bazen ne diyor falan diye.
Lütfen susayım diye gülme bana.
Bazen gerçekten eğlendiğim için gülüyorum.
Tamam şunu da sana söyleyeyim. Aynı durumda sen olsan sana belki gerizekalı dese ne olacak burada?
Ki senin yaptığın bazı
Ben orada
Ben sana bir söyleyeyim,
şakalar da beni güldürmüyor.
gerizekalıca bir espri yapmadım
büyük ihtimal bir vazo falan kafasına
Senin
yalnız.
vurmuş olman lazım.
yaptığın şakaların çoğu da beni güldürmüyor mesela ama bozmuyorum ben seni.
O gülmüyorum demedi ama eğleniyorum dedi bu arada.
Hayır, bazı şakalar beni de güldürmüyor mesela.
Bazılarıyla
Senin yaptığın şakalar beni de bozuyor ama ben sana bunu söylemiyorum aramız bozulmasın diye. Bunu tolere etmeye çalışıyorum.
Eğleniyorum dedi ama.
biz 2 haftadır görüşüyoruz ve ben böyle şakalardan hoşlanmıyorum. Arkadaş ortamında bu tarz şakalar yapabilirim. Daha önce tanıştık insanlara bu şekilde gidebilir. Ama ben çizgimi belli ettiğim halde bana yine bu tarz şeyler çocukça şeyler. Sen bunu erkek arkadaşına yapabilirsin. Çok yakın kız arkadaşına yapabilirsin. Ama hayatında olan kadına değer veriyorsan ve onu tanıyorsan bunu bu şekilde gidemezsin. Ona onun suyuna gitmen gerektiği gibi gidersin.
Peki. Berke şimdi sana saygı duymuyorum dedin ve konuşmuyorum dedin.
Duymuyor zaten o espriden sonra.
Tanıma yolunuz bitti mi yani?
Yani zaten devam ettirmiyor. Şimdi bana çocukça hareketler yapıyor diyen insan dün akşam 20 tane attığım mesajı görüldü atmaz. Hangisi çocukluk bu sorgulanır. İletişime girse dün akşam bunları bu şekilde anlatsa ben zaten beni yanlış anladığını düşünürüm. Ondan gider yine özür dilerim, sıkıntı yok. Ama gelip çocukluğa girecekse konu sadece görüntüyle olmuyor bu işler. Arıyorum meşgule atıyor. Yazıyorum görüldü atıyor. Biz konuşurken yazıyorum giriyor yazmadan çıkıyor tekrar.
Falan hani bence bunlar çocukluk, anladın mı yani? O yüzden bu konulara da çok fazla girmesin.
Peki ben
İletişim sıkıntısı olduğunu düşünüyorum Öykü Hanım açıkçası.
herkese sormak istiyorum.
Sorun yaşamaktan kaçıyor ya da iletişime geçmekten kaçıyor. Burada gelmiş ondan sonra hiç olmayan konuları açıyor.
Hiç olmayan konular derken
Yo, izledik, var bir konu.
Yok yok yok, o konu okey.
Konuyu izledik.
hangi olmayan konudan bahsediyorsun?
O konu için tekrar söylüyorum. Söylediğim cümle benim söylemiş olduğum gibi söyledim sadece. Ama o yanlış anladıysa bundan dolayı özür dilerim.
Tabii burada
Ama gerizekalı demesini asla kabul etmiyorum.
Ya ben hep yanlış anlıyorum, sen hep doğru anlatıyorsun çünkü.
Sen bana gerizekalı diyebilecek bir insan değilsin çünkü.
Sen de bana bayıl da para takayım, çok para ihtiyacım varsa bayıl ben sana takayım, tamam mı?
Tamam, benim para ihtiyacım var, gel tak
peki
Aynen.
bana para.
Aynur'cum, kullandığın kelime de doğru bir kelime değil ama bu ilişkinizdeki saygıyla alakalı olduğunu bir kez daha söylüyorum. Yani sen de arkadaşlarına böyle söyleyebilirsin, onlar yanlış anlamayabilir ama madem böyle bir mesafe var aranızda ve sen böyle bir davranış bekliyorsun, sen de aynısını ona yapmamalısın.
Öykü Hanım, buradaki hangi erkek kız arkadaşına böyle bir şaka yapmış?
Bak, karşılıklı bir şeyden bahsediyorum. Şimdi konuyu oraya getirmeye gerek yok.
Biz orada ilk defa konuşuyoruz. Pregala'dan çıktık ve yanıma gelip sohbeti. Hangi erkek böyle bir şaka yapar eğer görüştüğü kıza değer veriyorsa?
Bizim iletişimimiz bu şekilde ama bir şey söyleyeceğim.
Yapar mısınız? Hayır, ben soru soruyorum, sana sormuyorum.
Bak şu davranışları falan beni çok tilt ediyor Öykü Hanım. Bu değişik bir hareketlere giriyor.
Ben başka bir şey sorayım. Ben herkese sorayım. Acaba siz birbiriniz için uygun değil misiniz?
Nasıl?
Ya siz birbiriniz için uygun değilsiniz belki de. Bunu sorgulamak lazım.
Yani ben Aynur'un genel olarak kimseyle uygun olabileceğini düşünmüyorum.
Sen kendinle ilgili tarafınla ilgilen.
Tamam.
Ya cevap vermek isteyen varsa tabii.
Ben son bir şey söyleyebilir miyim? Ben şu an mesela bu ilişkiyi, bu tanıma yolunu bitirmek istiyorum desem benden çok bu adamlar oh be kardeşim diyecekler. Öyle bir pozisyondayız şu anda. Ama ben hiçbir şeyi kulağıma takmayıp böyle sürekli yine gitmeye çalıştım, gitmeye çalıştım ama herkesin de bir sabrı var yani.
Tanıştıklarından beri Berke çok fazlasıyla adım attı ve her adımında bir noktada bir duvarla da karşılaştı.
Hı.
Bu ilişkide birazcık yıprandığını ve yorulduğunu da düşünüyorum. Onun için çünkü birazcık yıpratıcı oldu sürekli bir duvarla karşılaşıyor olması ve evdeki motivasyonunu da etkiliyor aynı zamanda. Ama tabii ki de yine son karar her zaman Berke'nin.
Kızlardan yorum yok mu? Aa, enteresan, yorum yok. Dilara.
Ben de uygun olmadıklarını düşünüyorum. Çünkü Aynur'un hiçbir şekilde bir şey hissedeceğine inancım yok. Onun kriterleri bambaşka. Sen sakın yanlış anlama.
Yo canım, estağfurullah.
Çünkü karşı taraf çok emek gösteriyor ama bizim kızımızda hiç tık yok. Ben çok üzülüyorum açıkçası. Bu kadar emek boşa mı gidecek bu kadar hafta? Ya sürekli bunu mu yaşatacaksın çocuğa?
Ne emeği şu an?
Nasıl ne emeği?
Şu an tanışıyoruz.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Ayrıca ben de hoşlandığımı dile getirdim. Bu şakaları sevmediğimi dile getirdim. Bunu ona da söyledim.
Yani ilk defa duyuyorum mesela hoşlandım dediğini Öykü Hanım.
Evet, ben de.
İlk defa duyuyorum şu anda yani.
Gel.
Hasret.
O zaman sağırsınız.
Yok, sen kısık sesle konuşuyorsun ya da içine konuşuyorsun.
Ya hoşlandım dedi, bir dur sakin ol şimdi, senin de sinirleneceğin an değil bu an.
Söylüyordu arkada da
Evet
Şimdi ben Aynur'la da konuştuğum için biz
söylüyordu, beğeniyordu.
Ya da mı söylemiş?
özelde de görüşüyoruz.
Biraz yüksek Hasretciğim.
Dedim ki biz Aynur'la da zaten özelde de görüştüğümüz için ara sıra tabii Berke'nin de konuları geçiyor. Bunu da durumun değerlendirmesini de yapıyoruz. Aynur şimdi gerçekten Berke'yi beğendi.
Hı.
Yani burada zaten net, yoksa hiçbir şekilde de görüşmezdi. Şimdi evet Berke daha, ya bunlar ilk dediğim gibi zıt kutuplar olduğu için şimdi Berke daha böyle cıvıl cıvıl, işte Aynur biraz daha böyle ağır. Şimdi normalde Aynur yelkenleri suya indirebilse, şimdi böyle ara sıra bir gün geliyor mesela. Tam indireceğim diye bir mevzu oluyor. Bir yere yine kilitleniyor. Bu sefer yine çıta yükseliyor. Yani yine duvarını ortaya koyuyor. Yani şey yapıyor, zorlanır.
Teslim olmuyor yani. Hep kontrollü.
Teslim olmuyor. Aslında olsa bir bıraksa çok iyi, güzel bir ilişkileri olur diye düşünüyorum.
Belki.
Yani iyi, bayağı iyi anlaşır. Ama bu şey gibi sanki. Hani bu, ben şimdi hep şey demeyeceğim. Bu güvensizlik, güvensizlik diye bir şey yok. Bir kere çocuğun adı çıktı 9'a inmiyor 8'e gibi bir şey oldu. Hani çabalıyor ama sonuçta. Yani bu çabayı da görmek gerekir. Yani sadece bir kere böyle bir şey olduğu için herkesi aynı kefene koymamak lazım.
Hı hı.
Kefeye pardon. Aynı kefeye koymamak. Tövbe.
Koyma zaten kendine.
Kefeye koymamak lazım.
Ha.
Hani işte o kilit noktasını bir ulaşsalar olacak da çözülecek. Ama işte.
Peki, buna çok söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu hepimizin aynı anda görüp aynı anda yorumlayacağı, seyircinin de bizimle beraber vakıf olacağı bir durum. Ne söylersiniz, ne konuşursunuz bilmiyorum ama biz bir kulak misafiri olacağız şimdi bir konuya. Enteresan bir durum.